Hazırlık çalışmaları. bir. Harfleri doğru telaffuz edip vurgulara dikkat ederek Türkçe konuşan birisi etrafında nasıl bir etki bırakır? Doğru ve düzgün konuşan kişiler etraflarında bulunan insanlar tarafından sevilirler ve saygı görürler. Konuştuklarında ilgiyle dinlenirler. iki. Bir işi ustasından öğrenmenin sizce ne gibi olumlu sonuçları olur? İşler ustasından öğrenildiğinde doğru öğrenilmiş olur. Atalarımız yarım hoca dinden, yarım doktor candan eder demişlerdir. üç. Şair, aferin, vali kelimeleri ile masa, kalem, bakan kelimeleri arasında hecelerin okunuşu ile ilgili nasıl bir fark bulunmaktadır? Şair, aferin, vali kelimelerinin ilk heceleri uzun okunur. dört. Teorik bilgilerin uygulamaya aktarılmasının önemi hakkında neler söylersiniz? Teorik bilgiler pratiğe dökülmediğinde kuru bilgi olarak kalır. Bu nedenle öğrenilen bilgiler uygulanmalıdır. Yorumlayalım. Bir arkadaşınızdan yukarıdaki şiiri önce gelişigüzel, sonra da vurgu, tonlama ve noktalamalara dikkat ederek okumasını isteyiniz. İki okuyuş arasındaki farkı Kur'an'ı tecvidli ve tecvitsiz okuyuşa göre yorumlayınız. Şiir, vurgu, tonlama ve noktalamalara dikkat ederek okunduğunda söze duygu değeri katar, söylenen sözün daha anlaşılır olmasını sağlar ve ahenk canlandırılır. Tecvid kurallarını uygulayan kimse Kur'an'ı doğru bir şekilde okuyarak hatalı ve yanlış okuyuşlardan korunmuş olur. Paylaşalım. Bir müzik parçasını kendi kendinize mi yoksa bir öğreticiden eğitim alarak mı daha iyi öğrenirsiniz? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Tabii ki bir öğreticiden eğitim alarak daha iyi öğrenirim. Yorumlayalım. Peygamber Efendimiz Kur'an'ı güzel okuyan sahabilerden Abdullah bin Mesud'a şöyle iltifat etmiştir. Kur'an'ı indirildiği gibi tatlı ve hoş bir şekilde okumak isteyen Abdullah bin Mesud gibi okusun. Verilen hadisi Femi Muhsin ile ilişkilendirerek yorumlayınız. Femi Muhsin, güzel ve sağlam okuyan tavır ve üslup sahibi ağız demektir. Verilen hadiste Kur'an'ı indirildiği gibi tatlı ve hoş bir şekilde okumak isteyen Abdullah bin Mesud gibi okusun denmiştir. Uygulayalım. Verilen meddi tabi örneklerini açıklayınız ve tecvidli olarak okuyunuz. Gale. Evet, bakın burada elif. Yekulune. Bakın vav harfleri. Gıyle. Burada y harfi. Utine. Bakın hem elif hem y hem elif. Bunlar met harfleridir. Nuhihe. Bakın burada da vav. Sonra ya ve h harfleri. Bunlar met harfleridir. Uygulayalım. Verilen medde muttasıl örneklerini açıklayınız ve tecvidli olarak okuyunuz. Tairüküm, El belâ'u, ulaike, ciye, su'e, guru'in. Evet, bunların hepsinde met harfinden sonra hemze geliyor ve bunlar aynı kelimede olduğu için arkadaşlar meddi muttasıl oluyor. Uygulayalım. Verilen meddi munfasıl örneklerini açıklayınız ve tecvidli olarak okuyunuz. Ve mâ unzile قَالُوا آمَنَّا ya beni Adem'e qu enfuseküm ve tübü ilallah ismuhu Ahmed. Evet, bakın buradaki örneklerde tenvinden sonra hemze gelmiş fakat bunlar farklı kelimelerde olduğu için meddi munfasıl olmuş. Bulalım. Nisa suresinin birinci sayfasındaki meddi muttasıl ve meddi munfasılları bulunuz. Evet, kırmızıyla gösterdiklerim meddi munfasıl, e, maviyle gösterdiklerim meddi muttasıl. Uygulayalım. Verilen meddi arız örneklerini açıklayınız ve tecvidli olarak okuyunuz. Rabbil alemin, ya'lemun, minennar. Evet, burada met harfinden sonra arızı yani geçici sükun geldiği için meddi arız oluyor. Uygulayalım. Verilen meddiliğin örneklerini açıklayınız ve tecvidli olarak okuyunuz. Nevmün, dâiretü sev'r, hazarel mevt, nevm, dâiretü sev'r, hazarel mevt, aleyh, cenneteyn, bil gayb. Evet, buralarda üstünden sonra cezimli vav ve y harfleri geldiği için tecvidli olarak meddiliğin oluşmuş oldu. Bulalım. Kureyş suresindeki meddiliğinleri bulunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Kureyş. Bakın burada. İlafihim rıhlete şitâi ve sayf. Burada. Felyabudu rabbe hâzel beyt. Bakın burada. Ellezî ed'amehum min cu'in ve âmenehum min havf. Burada. Uygulayalım. Verilen ihfa örneklerini açıklayınız ve tecvidli olarak okuyunuz. Cennetin tecri ve fethun garib ayetun fi lan tu'niye femen thegulet in kuntum.
Evet, tenvinden ve sakin nundan sonra bu harfler geldiği için ihfa yapmış olduk. Uygulayalım. Verilen izhar örneklerini açıklayınız ve tecvidli olarak okuyunuz. En'amte, venhar, fe in eslemu, nebeten hasene, azizun gafur, curufin harin. Evet, burada da tenvin ve sakin nundan sonra izhar harfleri geldiği için burada ihfa yapmadık. Uygulayalım. Verilen iklap örneklerini açıklayınız ve tecvidli olarak okuyunuz. Enbi'uni leyumbezenne min beynihim ba'yen beynehum basirun bil ibad sümmün bükmün. Evet, sakin nun ve tenvinden sonra B geldiği için iklap yapmış olduk. Uygulayalım. Verilen idgam meal gunne örneklerini açıklayınız ve tecvidli olarak okuyunuz. Men yeşâ'u min mislihi min valin izâmen nahireten nasrun minallah hasenin ve enbeteha. Sakin nun ve tenvinden sonra yemnu harfleri geldiği için bu şekilde okumuş olduk. Uygulayalım. Verilen idgam bila gunne örneklerini açıklayınız ve tecvidli olarak okuyunuz. Velakin Resulallah min rabbiküm gafurur rahim musaddikan lima beşerar rasula midaden li kelimatih. Evet, buralarda da sakin nun ve tenvinden sonra la ve ra harfleri geldiği için bu şekilde okumuş olduk. Uygulayalım. Verilen idgam misleyn örneklerini açıklayınız ve tecvidli olarak okuyunuz. Minnâr lehum mağfiretun aleyhim mu'sadetun izzehebe femâ rabihat ticaratuhum. Evet, buralarda da idgam-ı misleyn yapmış olduk. Uygulayalım. Verilen idgam mütecaniseyn örneklerini açıklayınız ve tecvidli olarak okuyunuz. İz zalemu yelhezzalike esqalet da'vallah abettum ferrattum ve taifetun. Evet. Burada da arkadaşlar birinci harfi ikinci harfe katarak okumuş olduk. Uygulayalım. Verilen idgam mütekaribeyn örneklerini açıklayınız ve tecvidli olarak okuyunuz. Kur Rabbi elem nahlukkum. Evet, bu örneklerde de birinci harf ikinci harfe katılarak okunmuş oldu. Uygulayalım. Verilen idgam şemsiye örneklerini açıklayınız ve tecvidli olarak okuyunuz. Ennâsü, Er-Rahim, Et-tevvâbu, Er-rizgun, Ez-zikru, Es-sabru. Evet, bu örneklerde lam harfi sonraki harfe katılarak şeddeli okundu. Uygulayalım. Verilen izhar kameriye örneklerini açıklayınız ve tecvidli olarak okuyunuz. Elhamdü, el-hayr, el-kitab, el-mülk, el-asr, vel-asr, el-gayb. Burada da arkadaşlar elif lam takısından sonra kameri harfler geldiği için lam harfi okunmuş oldu. Uygulayalım. Verilen sakin mim ile ilgili örnekleri açıklayınız ve tecvidli olarak okuyunuz. Câethum rusuluna ve hum fîhâ inne rabbehum bihim. Câethum rusuluna sakin mimin izharı. Ve hum fîhâ sakin mimin izharı. İnne rabbehum bihim. Burada dudak ihfası. Ennehum mülâkû İdgam misleyn meal gunne. Kem min fiatin. Kem min fiatin. Burada da idgam misleyn meal gunne. Zâliküm belâ'u. Burada da dudak ihfası. Uygulayalım. Verilen kalkale örneklerini açıklayınız ve tecvidli olarak okuyunuz. Yaqtulûn, ed'amehum, subhaneke, tecri, fed'ulena. Uygulayalım. Verilen ra harfi ile ilgili örnekleri açıklayınız ve tecvidli olarak okuyunuz. Er-Rahim. Evet. Harekesi üstün olduğu için kalın okunur. Meryem'ü. Şimdi ra sakin, kendisinden önceki üstün olduğu için gene kalın okunur. Fezkurisme. Burada da e, harekesi esre olduğu için ince okunur. Vestağfirhu. Burada da sakin ra kendisinden önceki esre olduğu için ince okunur. Lebil mirsad. Ra sakin kendisinden önceki esre olduğu için ince okunur. Emir tabu. Evet. Ra sakin kendisinden önceki esre olduğu için ince okunur. Uygulayalım. Verilen lafzatullah ifadelerindeki lam harfi örneklerini açıklayınız ve tecvidli olarak okuyunuz. Kâlallah, Resulullah ve iz kâlallâhümme fi sebilillah kulillâhümme tegillah. Evet, la'dan önceki harf üstün ve ötre ise la kalın okunuyor, esre ise ince okunuyor. Uygulayalım. Verilen sekte örneklerini açıklayınız ve tecvidli olarak okuyunuz. Kella bel rane ve qile merrak Evet, buralarda da sekte yapılır. Ölçme ve değerlendirme. A. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Yanlış olan ifadelerin doğrusunu altındaki boşluğa yazınız. bir. Hem durulduğunda hem de geçildiğinde var olan sükûna arızlı sükûn denir denmiş. Bu yanlış. Hem durulduğunda hem de geçildiğinde var olan sükûna lazım-ı sükûn denir. iki. Kur'an-ı Kerim'i doğru ve güzel okuma kurallarını içeren ilme tecvid denir. Bu doğru. üç. Meddi arız olan yerde durulmayıp geçilirse dört elif miktarı uzatılarak okunur denmiş. Bu yanlış. Meddi arız olan yerde durulmayıp geçilirse bir ila dört elif miktarı uzatılarak okunur. dört. Meddiliğindeki uzatma lin harfi üzerinde yapılır. Bu ifade doğrudur. beş. Kur'an'ı tertil ile oku emri tecvidli okuyuşu da içerir. Bu ifade doğrudur. altı. Tenvin kelime sonlarında sakin nun ise kelime ortasında veya sonunda olur. Bu ifade doğrudur. yedi. Genizden burun boşluğundan gelen sese idgam denir denmiş. Bu ifade yanlıştır. Genizden yani burun boşluğundan gelen sese gunne denir. sekiz. Sakin nundan sonra nun gelirse idgam misleyn meal gunne olur. Bu ifade doğrudur. dokuz. İdgam şemsiye ve izhar kameriye elif lam takısı ile ilgili tecvid kurallarıdır. Bu ifade doğrudur. on. Kur'an'da on dört yerde sekte vardır denmiş. Bu ifade yanlıştır. Kur'an'da dört yerde sekte vardır. B. Aşağıdaki numaralı kutucuklarda Kur'an-ı Kerim'den bazı ibareler verilmiştir. Kutucuklardaki numaraları ilgili soruların altına yazarak soruları cevaplayınız. Aynı kutucuğu birden fazla soru için kullanabilirsiniz. on bir. Hangi numaralı kutucuklarda meddi tabi vardır? bir, iki, üç, beş, altı, sekiz, dokuz, on ve on ikinci kutularda meddi tabi vardır. on iki. Hangi numaralı kutucuklarda meddi muttasıl vardır? bir, dört ve altı numaralı kutularda. on üç. Hangi numaralı kutularda meddi munfasıl vardır? bir, iki, dokuz, on ve on birinci kutularda. on dört. Hangi numaralı kutucuklarda meddi arız vardır? iki ve on numaralı kutucuklarda. on beş. Hangi numaralı kutucuklarda meddi lazım vardır? bir ve yedi numaralı kutucuklarda. on altı. Hangi numaralı kutucuklarda meddiliğin vardır? üç ve dört numaralı kutucuklarda. on yedi. Hangi numaralı kutucuklarda ihfa vardır? beş, on bir ve on iki numaralı kutucuklarda. on sekiz. Hangi numaralı kutucuklarda izhar vardır? üç, yedi ve sekiz numaralı kutucuklarda. on dokuz. Hangi numaralı kutucuklarda iklap vardır? altı ve sekiz numaralı kutucuklarda. yirmi. Hangi numaralı kutucuklarda idgam meal gunne vardır? iki ve on iki numaralı kutucuklarda. yirmi bir. Hangi numaralı kutucuklarda idgam bila gunne vardır? on ve on iki numaralı kutucuklarda. yirmi iki. Hangi numaralı kutucuklarda idgam misleyn meal gunne vardır? bir, üç, dokuz ve on numaralı kutucuklarda. yirmi üç. Hangi numaralı kutucuklarda idgam şemsiye vardır? dört ve on numaralı kutucuklarda. yirmi dört. Hangi numaralı kutucuklarda izhar-ı kameriye vardır? bir ve iki numaralı kutucuklarda. yirmi beş. Hangi numaralı kutucuklarda kalkale vardır? beş ve on bir numaralı kutucuklarda. C. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları okuyunuz ve doğru seçeneği işaretleyiniz. yirmi altı. Met harfinden sonra hemze gelir ve her ikisi aynı kelimede bulunursa aşağıdaki tecvid kurallarından hangisi uygulanır? Bu durumda meddi muttasıl uygulanır arkadaşlar. Doğru cevap D şıkkıdır. yirmi yedinci soru. Te'muruni kelimesindeki tecvid kuralları aşağıdakilerden hangisiyle sırasıyla verilmiştir? Şimdi burada arkadaşlar meddi lazım var. Burada da meddi tabi var. Doğru cevap B şıkkıdır. yirmi sekizinci soru. İnne hâzihi ümmetüküm ifadesinde aşağıdaki metlerden hangisi vardır? Burada arkadaşlar meddi munfasıl vardır. Doğru cevap D şıkkıdır. yirmi dokuzuncu soru. He ülâi kelimesindeki metler aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla verilmiştir? Önce arkadaşlar meddi muttasıl var. Daha sonra meddi muttasıl. İkisi de meddi muttasıl. Doğru cevap B şıkkıdır. İşareti yukarıdaki met çeşitlerinden hangilerini gösterir? Arkadaşlar uzun met işareti, meddi muttasıl, meddi munfasıl ve meddi lazım. Üçünü gösterir. Yani iki, üç, dört. Doğru cevap C şıkkıdır. otuz birinci soru. Aşağıdaki harf gruplarından hangisi idgam mütekaribeyne aittir denmiş? Lam ve Ra'dır arkadaşlar. Doğru cevap C şıkkı. otuz ikinci soru. Birbirinin aynı ya da birbirleriyle aynı cinsten olan veya birbirine yakınlığı bulunan iki harften sakin olanın hareketli olana katılmasına idgam denir. Bu cümlede boş bırakılan yer aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir denmiş. Doğru cevap A şıkkıdır. otuz üçüncü soru. Sakin mimden sonraki harfe göre aşağıdaki tecvid bilgilerinden hangisi yanlıştır? B gelirse ihfa şefevi olur denmiş. Bu ifade doğru. Mim gelirse idgam misleyn me'al gunne olur. Bu da doğru. Mim ve B'nin dışındaki harfler gelirse izhar şefevi olur. Doğru. Nun gelirse idgam misleyn me'al gunne olur denmiş. Bu ifade yanlıştır arkadaşlar. Sakin mimden sonra nun gelirse iklap olur. Bu yanlış. E şıkkı. B harfi geldiğinde gunneli okuyuş gerçekleşir. Bu da doğru. Doğru cevap D şıkkıdır. otuz dördüncü soru. Ra harfinin okunuşu ile ilgili verilen kurallardan hangisi yanlıştır? A şıkkı. Ra harfi lin harfi olan ya harfinden sonra gelir ve Ra harfinde vakıf yapılırsa Ra kalın okunur denmiş. Bu yanlış arkadaşlar.
Kalın değil de ince okunur. B şıkkı. Ra harfi sakin olup kendinden önceki harfin harekesi üstün veya ötre ise kalın, esre ise ince okunur. Bu doğrudur. C şıkkı. Ra harfi sakin, ondan önceki de sakin olursa bir öncekine bakılır. Üstün veya ötre var ise kalın, esre var ise ince okunur. Doğru. D şıkkı. Ra harfinin harekesi üstün veya ötre ise kalın, esre ise ince okunur. Doğru. E şıkkı. Ra harfi sakin olup kendinden önce esreli bir vasıl hemzesi gelirse Ra kalın ya da ince okunabilir. Bu da doğrudur. otuz beşinci soru. Aşağıdakilerin hangisinde sekte bulunan surelerin hepsi bir arada verilmiştir? Sekte Kur'an-ı Kerim'de dört ayrı yerde geçer arkadaşlar. Bu sureler Kehf, Yasin, Kıyame ve Mutaffifin sureleridir. Doğru cevap E şıkkıdır.